Merhaba, bugün ajandamı tamamen rastgele seçtiğim şeylerle dolduracağım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Hadi başlayalım. İlk önce arka plan seçerek başlayacağım. Ben böyle Monster High'lı bir dosyanın içerisine koydum. Gözüm kapalı bir şekilde rastgele 3-4 tane seçeceğim. Şimdi ilk bunu seçtim. İbroşa poşeti çıktı. Tamam. <laughs> Kötü değil. Aralarından seçiyorum. Böyle bir şey çıktı. Bu da güzel. Bence güzel matchlenir bunlar. Birkaç tane daha seçmem lazım ama. Şimdi şöyle bir şey seçeceğim. Elime geldi. Kırmızı bükülmüş bir kağıt. Bunu çok beğenmedim ama olsun. Bunlar geldi. Ay, çok alakasız. Yine İbroşa poşeti. Peşimi bırak. Bu renk geldi. Bu çok alakasız oldu ama neyse. Yapacağız bir şeyler. O da bu. Güzel, fena değil. Bence renkleri güzel çıkarttık, mavi hariç. <laughs> Şimdi geçelim stickerlara. Stickerlardan da böyle 10-15 tane seçeceğim. İlk şöyle iki tane elime geldi. Bir tanesi bu çok <laughs> kötü. Bu güzel. Böyle bir sticker çıktı. Bakmıyorum. Böyle bir sticker var. Güzel. Şöyle bir sticker. Ay, çok alakasız ya. Neyse tamam. Ve böyle bir sticker var. Şöyle. Aa, güzel. Bu da mavi. Bak, mavi temayı tutturduk ama. İstemeden. <laughs> Şimdi harflerden de seçeceğim. Bunlar çıktı. Okay, hadi başlayalım. <laughs> Her ne kadar opsiyonlar kısıtlı olsa da bence çok güzel bir sayfa ortaya çıkacak. Ben arkadaşlarımla olan bir günümü ayırmak istedim bu sayfaya. Bu lacivert tonu beni biraz korkutmuştu ama ben yeşil ve kırmızı ile olan uyumunu çok beğendim açıkçası. Seçtiğim diğer desenli kağıtlar da bence çok güzel bir etki yarattı. Eğlenceli bir hale getirdi sayfayı. Ben genelde köşeleri baz alarak bu şekilde sayfaları dolduruyorum. Ortaya çıkan arka plandan da gerçekten çok memnun kaldım. Bu arada bu arka planların kolajlarını hesabımda bulabilirsiniz. Böyle teker teker kendim çıkartıyorum. Şimdi fotoğraflara geçiyorum. Bu sticker bir türlü yapışmadı ve beni çıldırttı. Bakın burada küçük çaplı bir kriz yaşamışım. Fotoğrafları böyle yatay olarak yapıştırmayı tercih ettim. Bir yandan da stickerları yapıştırdım. Yani korktuğumdan aslında daha güzel oldu sanki. Bilmiyorum, ben beğendim. Umarım sen de çok beğenmişsindir. Görüşürüz.